Önce izin verirseniz benimle ilgili özellikle son dönemlerde, son iki seçimdir AKP çeteleri, yani sosyal medyadaki AKP çetelerinin paylaşmış olduğu bir şey var. Onu çok kısa anlatmak istiyorum. Bir vatandaşa küfrettiğimle ilgili. Çok doğrudur. Küfürün ötesine de geçtim. Ben öyle söylediklerimin de arkasında olan bir siyasetçiyim. 1 Mayıs günü Beşiktaş'ta ben ve birçok milletvekili arkadaşlarımız 1 Mayıs alanına gideceğiz ve Beşiktaş'ta bekliyoruz. Ne olduysa ansızın meşhur bu AKP'nin gazları arasında kaldık. Şafak arkadaşımız gerçekten ciddi bir fenalık geçirdi. O çerçevede o arada bir genç 25-26 yaşlarında bir çantalı bir çocuk, polis olduğunu %100 bildiğim, Kemal nerede dedi. Kim Kemal dedim. Genel Başkan Kemal, nasıl konuşuyorsun dedim. Ben dedi CHP'liyim. Senin gibi CHP'li deyip bir sürü hakaretler ettim. Şimdi önce şunu söylüyorum. Eğer o vatandaşsa, ya sivil bir vatandaşsa Gürsel Tekin olarak gidip özür dileyeceğim. Ama değilse, vatandaşsa çıksın dava açsın. Ama polisi bile kullanıp bu çirkin işlerde alet etmeleri, özellikle İçişleri Bakanı'na, Emniyet Müdürü'ne buradan rica ediyorum. Kimse o vatandaş onun gereğini yapın.
Mesele bu
Ama inşallah 1 Kasım'dan sonra onun gereğini Cumhuriyet Halk Partisi yapacak.
sözlü halin ötesine geçmiş miydi mesele?
Şimdi şöyle, iddia şu, sırtında bir çanta, klasik bildiğimiz o Gezi Parkı'ndaki olayda olduğu gibi çantalı polisler, yani AKP'nin polisleri, bütün polisler için söylemiyorum. Buralarda kullanılıyor. Bir CHP'liymiş gibi bana soruyor şimdi. Yani tam o gaz, o atmosfer altında Kemal nerede diyor. Kim diyorum?
Siz bunun bir provokasyon olduğunu söylüyorsunuz.
3 yıldır kullanıyorlar. Her seçim dönemi 3 yıldır kullanıyorlar. Onu özellikle de söylemek istiyorum. Yani keşke bu hassasiyetlerini 78 milyonun anasına küfredenlerle ilgili de aynı hassasiyeti paylaşsalar hiç umursamayacağım.